Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ekim-Kasım okuduklarıma hoş geldiniz. Ekim ve Kasım ayında çok fazla kitap okudum. Hepsini aynı anda elimde gösteremeyeceğim ama böyle bir grubumuz var. Böyle bir grubumuz var. Ve de böyle bir grubumuz var. Şimdi sırasız bir şekilde göstermeye başlıyorum. Ama benim için çok güzel kitaplardı. Ekim-Kasım ayında okuduğum kitapların pek çoğundan çok mutluyum. İlk göstereceğim kitap son zamanlarda çok popüler olan kitaplardan bir tanesi Adelaide. Beklediğimden çok daha keyifli bir süreçti. Kitabımızda 26 yaşında Adelaide isimli bir ana karakterimiz var ve kendisinin travmatik hayatını okuyoruz aslında. Fakat bu travmalar neden oluyor ya da hayatında başına gelen şeylerden sonra kendisine döndüğünde bunlardan nasıl kurtulacak? Bunun gibi pek çok konuyu işliyor. Kesinlikle 25 yaş ve üstü okuyucuların okuması gerektiğini düşünüyorum. Çok daha küçük yaştaki okuyucuların okumaması gereken bir kitap. Detaylı ve duygusal bir kitap. Ben okurken çok keyif aldım ve 5 yıldız verdim. Dili de çok akıcıydı. Neden popüler olduğunu anladım. Kesinlikle bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Çok keyifli bir kitaptı. Şimdi göstereceğim kitap bir önceki okuma vlogunda da bahsetmiş olduğum Maggie O'Farrell'dan Evlilik Portresi. Evlilik Portresi yine 5 yıldız verdiğim kitaplardandı ve Evlilik Portresi kitabı beni çok etkiledi. Kitaptan kısaca bahsetmek istiyorum. 1550'ler Floransa'sında çok zengin bir hanedan var ve bu hanedanda Medici ailesi ve Medici ailesinin küçük kızları Lucrezia 15 yaşındayken evlendiriliyor. Evlendikten bir yıl sonra ise ölüyor. Gerçek hayatta da Lucrezia veremden ölüyor. Kayıtlara bu şekilde geçiyor fakat kocası tarafından öldürüldüğüne dair de çok büyük bir inanış var ve bu teori gerçekten çok kuvvetli bir teori. Hatta pek çok sanat eserinde, pek çok şiirde de yer edinmiş bir konu. Maggie O'Farrell da bu konuyu ele alıyor ve o teoriyi kurgu haline getiriyor. Ben inanılmaz etkilendim. Hem de gerçek hayatta böyle bir konunun olması, bu karakterlerin olmuş olması da beni çok etkiledi. Kitabın diline bayıldım. Edebi olarak çok doyurucu bir kitaptı. Maggie O'Farrell'ın bundan sonra Hamlet kitabını okumak istiyorum. Maggie O'Farrell'la tanıştığım bir kitap oldu. Bu yazara dair çok fazla övgü duymuştum ve bu yazarla tanışmak için mükemmel bir kitap oldu. Evlilik Portresini de kesinlikle öneriyorum. Çok derin bir hikaye aslında. Hem geçmiş zamanda hem de şimdiki zamanda geçiyor. Fakat olay örgüsü kafanızı karıştırmıyor. Maggie O'Farrell diliyle bunu çok güzel bir şekilde halletmiş. Çok severek okuyacağınızı düşünüyorum. Bu kitaba da dediğim gibi 5 yıldız verdim. Bir diğer göstereceğim kitap The Midnight Gang. David Walliams'tan okuduğum ilk kitap. Geçtiğimiz 2 ayda sık sık İngilizce roman okumaya çalıştım. Midnight Gang de onlardan biriydi. Midnight Gang'in konusu inanılmaz eğlenceli arkadaşlar. Çok içinize dokunan bir hikaye. Hastanenin çocuk bölümünde, çocuk katındaki çocukların beraber yarattıkları ve gece yarısında birbirlerinin dileklerini gerçekleştirdiği bir grupları var. Bu gruba da The Midnight Gang deniyor. Bir gün hastaneye ana karakterimiz olan Tom isimli tatlı bir erkek çocuğu geliyor. Ve bu çocuğun da Midnight Gang'e katılmasıyla beraber maceramız başlıyor. Ben o kadar keyif alarak okudum ki.
Ayrıca dili de çok güzeldi. İngilizce roman okumak isteyen herkese de öneririm. 476 sayfaydı. Fakat 2 günde bitirdim çünkü inanılmaz akıcı ve çok merak ederek okuyorsunuz. Hatta çok soluksuz okudum diyebilirim. Türkçe çevirisini görmedim. Belki vardır, bilmiyorum. Fakat eğer İngilizce roman okumak istiyorsanız The Midnight Gang'i çok beğendim ve 5 yıldız verdim yine. Şimdi göstereceğim kitap birazcık hayal kırıklığı yarattı bende. O da Henry James'ten Washington Meydanı. Washington Meydanı çok sıkıcı bir kitaptı arkadaşlar. Yani 2,5'tan 3 yıldız verdim. O da Henry James'e olan saygımdan. Kitapta 1880 tarihindeyiz arkadaşlar. Yine bir aile dinamiğini görüyoruz. Yine evlilik ve o dönemki kadınlar üzerine yoğunlaşmış bir kitap. Ana karakterin çok fazla pasif olmasından dolayı ve ana karakterin karakterine dair pek bir şey görmediğimiz için de bağ kuramadığım bir kitap oldu. Henry James gerçekten önemli bir yazar. O yüzden çok da fazla kötülemek istemiyorum. Sadece bu kitabı çok sıkıcıydı. Çünkü karakterle dediğim gibi bir bağ kuramadım. Bağ kuramadığım için de keyif alamadım ne yazık ki. O yüzden bu kitaba 3 yıldız verdim. Şimdi göstereceğim kitabı daha önceki bir videomda bir kitaba başladım diye göstermiştim. Ve neredeyse yılın başında okumaya başladım. Sonra araya birazcık zaman girdi. O sırada biz turneye gidiyorduk. Kitap çok büyük diye yanımda götürmedim. Sonra başka kitapları okumaya başlayınca geri dönmedim. Ama o zaman da çok sevmiştim. O da Brandon Sanderson'dan Sis Soylu serisinin ilk kitabı Son İmparatorluk. Okuyabileceğiniz en kaliteli ve en derin fantastik kitaplardan biri. Brandon Sanderson'a hayran oldum. Brandon Sanderson'ın neden bu kadar çok övüldüğünü anlamıyordum ama artık anladım. Bu kitabı okuduktan sonra anladım. Kitabın ilk sayfasından itibaren kitap sizi kendine çekiyor arkadaşlar. Evet, kitaba ara verdim fakat sevmediğim için değildi bu. Sadece hani o zaman dilimini araya başka kitaplar sokmuştum ve yanımda taşıyamayacağım için de. İnanılmaz bir kitaptı arkadaşlar. Öncelikle bu kitabın içerisinde çok büyük bir büyü sistemi var ve kurgu kitaplarda, özellikle de fantastik kitaplarda konu derin olmadığı zaman ya da yaratılan dünyada eksiklikler olduğu zaman bana çok fazla hikaye geçmiyor. Fakat Brandon Sanderson çok güzel kurgulamış. Her şeyiyle muhteşem bir seriydi. Seriye devam etmek istiyorum zaten. Belki videodan çok görünmüyordur ama gerçekten biraz ağır ve büyük bir kitap arkadaşlar. 652 sayfaydı. 5 yıldız verdim. Bu ay ne kadar çok 5 yıldız verdiğim kitap oldu. İnanılmazdı. Brandon Sanderson'la tanışmak için bekleyenler veya gözü korkanlar varsa kesinlikle korkmasın. Yazarın dili inanılmaz akıcı. Bu kitapta da Lord Hükümdar tarafından yönetilen bir dünya var. Fakat bu dünya gökten küllerin yağdığı oldukça korkunç bir dünya. Burada da ana karakterimiz olan V 16 yaşında ve Skalar dediğimiz özel güçleri olmayan insanlar. Onların arasında, yani işçi sınıfının arasında yaşıyor. Fakat büyük bir hırsız çetesi olan Kelsier'ın gelip onu bulmasıyla maceramız başlıyor. Aslında Lord Hükümdar'ı yenmeye çalıştıkları bir kitap. Çok basitçe anlattım çünkü gerçekten içindeki dünyayı anlatmaya kalksam hani bunun için ayrı bir video yapmam gerekir. O yüzden kısaca bahsetmek gerekirse inanılmaz derinlikli bir kurgu. İçi dolu bir fantastikti. Çok sevdim arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum.
Çok fazla favori kitabım var ama yani mükemmel ötesi bir kitaptı gerçekten. Mükemmel bir okuma zamanı oldu arkadaşlar. Çünkü yine 5 yıldız verdiğim bir kitap ve yine delirdiğim bir kitap. O da Jules Verne'den Denizler Altında 20 Bin Fersah. Arkadaşlar ben Jules Verne'in kitaplarının çoğunu zaten çocukken okumuştum ve çok sevmiştim. Fakat çocukken okuduklarımız böyle 150-200 sayfalık daha kısaltılmış versiyonlarıydı. Ve ben o zaman da çok etkilenmiştim kitaplardan. Sonra dedim ki artık 26 yaşına geldim. Neden tekrar okumayayım ki dedim. O kadar keyif aldım ki. Bu kitabı okumak nasıl hissettiriyor biliyor musunuz? 9-10 yaşındasınız ve yatağın altına girmişsiniz, yorganın içine girmişsiniz. El fenerini yakıp kitap okuyorsunuz, böyle bir macera kitabı. Aynı o şekilde hissettirdi. İnanılmaz keyifliydi. Size anlattığı şeyler aslında çok detaylı gelebilir zaman zaman. Hatta kitabın ilk bölümü çok detaylı. Çok detaylı bir şekilde ve bilimsel olarak anlatıyor bazı durumları. Fakat bu kadar detaylı olması sizi sıkmak yerine olayı kafanıza çok daha rahat canlandırmanızı sağlıyor. Umarım dışarıdaki inşaat sesi size gelmiyordur. Çünkü bu videoyu çekmek için başka bir zamanım olmayacak. Neyse, umarım duymuyorsunuzdur diyerek devam ediyorum. Kitap çok soluksuz ilerliyor ve kitapta Jules Verne o kadar detaylı anlatmış ki sizin belki de hayatınız boyunca hiç karşılaşmadığınız bir durumu kafanızda çok net bir şekilde hayal etmenizi sağlıyor. Kitapta gerçekleşen bütün olayları çok rahat bir şekilde beynimde yaşatabildim. Özellikle uyumadan önce okudum arkadaşlar. Çok keyifliydi. Gerçekten inanılmaz bir macera kitabıydı. Jules Verne'in önümüzdeki ay birkaç kitabını daha okumak istiyorum. Özellikle Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabını çocukken bayılarak okumuştum. Onun da tam metnini okumak istiyorum. Jules Verne'i çok seviyordum çocukken. Şimdi neden sevdiğimi tekrar hatırladım. Denizler Altında 20 Bin Fersah çok detaylı olmasına rağmen çok akıcı ve inanılmaz bir kitaptı. 5 yıldız verdim. Hatta şöyle bir baktığım zaman çok fazla favori kitabım olmasına rağmen bu ay okuyup sevdiğim kitaplar arasında bir numaraya kesinlikle bunu koyarım. Bir diğer göstereceğim kitap The Magic Faraway Tree Collection. Yine okuduğum başka bir İngiliz roman. Arkadaşlar bu normalde bir üçleme. Enid Blyton'ın yazmış olduğu inanılmaz eğlenceli bir macera kitabı. Bu üç kitap bir arada burada yazıyor. İçinde üç kitabı da var. Ben ilk kitabını okudum. Şöyle sonra da ikinci kitabı başlıyor. O kadar keyif aldım ki The Magic Faraway Tree kitabındaki karakterlerle bağ kurdum. Sanki böyle Winnie the Pooh izliyormuşum ve Winnie the Pooh'daki karakterleri hayatımda görmeye devam etmek istiyormuşum gibi düşünün. Bu kitaptaki bütün karakterleri çok sevdim. Bu aslında hayal bile edemeyeceğiniz büyüklükte ve sonsuzlukta bir ağacın üstünde geçen maceralar. Üç kardeşimiz var. Ve bu üç kardeşin bu ağaca her çıktıklarında başlarına çok farklı maceralar geliyor. Bunları konu alıyor. İnanılmaz tatlı bir kitap ve yine İngilizce okumak istiyorsanız Enid Blyton'ın diline de ben bayılıyorum. Önümüzdeki aylarda diğer iki kitabını da okumak istiyorum. İlki inanılmaz güzeldi. İlki The Enchanted Woods'tu sanırım.
Aynen, ilki öyleydi. İnanılmaz keyifli okudum ve buna da 5 yıldız verdim. Genelde kitaplardan puan kırarım ve bu beni çok üzmüyor genelde. Ama bu ay dediğim gibi yani her şeye 5 yıldız vermişim. Bu da inanılmaz tatlı bir kitaptı. Bayılıyorum. Bu arada ben Enid Blyton'ın bende başka kitapları da var ve çok seviyorum. İnanılmaz bir yazar. Türkçe kitapları da var bu arada. Yani Türkçe'ye çevrilmiş çok fazla kitabı var. Onlara da bakabilirsiniz. Evet, şimdi göstereceğim kitap McFadden'dan Sakın Yalan Söyleme. Yeni evli Tricia ve Ethan çiftimiz yeni bir ev arıyorlar kitapta. Kendilerine de çok güzel bir ev buluyorlar. Fakat bu evde ölmüş bir psikolog yaşıyor. Ve bu psikoloğun evinde de hastalarıyla yaptığı kayıtlar var. Bu kayıtları dinlemeye başladıktan sonra belirli gerçekler ortaya çıkmaya başlıyor ve siz de iyice gerilmeye başlıyorsunuz. Sakın Yalan Söyleme yine ters köşe olan kitaplardan biriydi ve beni ters köşe yapabildi gerçekten. McFadden'dan okuyup en çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. McFadden'ın bu zamana kadar 3 tane kitabını okudum ve Sakın Yalan Söyleme bir numaradaydı. Bir çırpıda okuyorsunuz zaten. Dili McFadden'ın daha önce de söylediğim gibi çok akıcı, çok rahat okuyorsunuz. Çok derinlikli işlenmiyor McFadden'ın kitapları. Fakat bu kitabı o kadar da değildi. Bu kitabı çok daha fazla beğendim. 4,5 yıldız verdim. Gerilim kitapları ve korku kitapları seviyorsanız çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle öneririm. Bir diğer göstereceğim kitap yine McFadden'dan Öğretmen. Öğretmeni zaten bir önceki okuma vlogunda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bu kitabındaki konudan dolayı rahatsız olabileceğinizi düşünüyorum. Fakat zaten korkunç şeyler yapan korkunç karakterler var. O yüzden yaptığı herhangi bir kötülük zaten çok kötü bir şey arkadaşlar ve etik değil zaten. Ben bir otobüs yolculuğunda okuyup bitirmiştim. 4 yıldız verdim. Yine güzel bir McFadden kitabıydı. Öneriyorum bunu da. Hala göstermem gereken çok fazla kitap var. Bir diğeri yine okuma vlogunda göstermiş olduğum İntihar Dükkanı. Hayal kırıklığına uğradığım bir kitaptı. Çok daha detaylı yorumumu o vlogtan da izleyebilirsiniz. Yine de sırf sonundan ve ana karakterlerimizden biri olan Alan'ı sevdiğim için 4 yıldız verdim. Kitabımızda intihar dükkanı işleten bir ailemiz var. Bu aile oldukça pesimist, oldukça negatif ve kötümser bir aile. Ve bu çalıştıkları dükkanda da ipler, zehirler, pek çok insanın intihar etmesini sağlayacak ürünler satıyorlar. Fakat küçük oğulları Alan o kadar pozitif ve neşeli ki bu ailenin ayarlarıyla <laughs> oynuyor diyebiliriz. Aslında farklı bir konuydu. Konusunun farklı olmasından dolayı öneriyorum. Çünkü böyle farklı konular okumak ve yaratıcı hikayeler dinlemek insanın hoşuna gidiyor. Fakat çeviriden dolayı da olabildiğini düşündüğüm ufak aksaklıklar ve bölümler arasında kopmalar olduğunu düşünüyorum. O yüzden de 4 yıldız verdim. Bir diğer göstereceğim kitapsa Sarı Duvar Kağıdı Charlotte Perkins Gilman'dan. Çok çarpıcı bir öykü, çok kısa bir öykü, çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Bu öykü kitabının beni bu kadar etkileyeceğini düşünmemiştim açıkçası. Fakat gerçekten çok keyifliydi. Konu itibariyle de oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Bir şans verebilirsiniz bence. Bir diğer okuduğum kitap Filmlerden Daha Güzel. Bu kitabı okumak için geç kaldım sanırım. Çünkü herkes bu kitabı okudu. Ben bu kitabı İngilizce olarak başlamıştım ama bitirmemiştim. Bu sefer dedim ki hadi artık okuyayım ve 1,5 günde falan bitirdim sanırım. Dili inanılmaz akıcı.
Ve çok keyifliydi. Tahminimden çok daha fazla keyif aldım. İçimi sıcacık yaptı. Çok tatlı bir aşk hikayesiydi. İkinci kitabı var ve ikinci kitabını da okumak istiyorum. Çok fazla bu tip kitap okumadığımı biliyorsunuz. Ama benim için çok tatlıydı. Böyle çok rahat, keyifli hissettiğim, böyle bana iyi hisler yaşatan bir kitaptı. 5 yıldız verdim. Genç yetişkin kitabı, herkese de gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bir diğer göstereceğim kitap Otostopçunun Galaksi Rehberi. Fakat yine bunun içinde de 5 cilt var arkadaşlar. 5 bölüme bölünmüş şekilde. Ve ben ilk kitabını okudum. Normalde bunlar ayrı ayrı da satılıyordu biliyorsunuz. Ben ayrı ayrı satın almamıştım. Zamanında tek cilt olarak almıştım. İlk cildini, yani ilk kitabını okudum. İlk kitabına da 4 yıldız verdim. Çok komikti. Yani özellikle kitabın ilk 2-3 bölümünde sürekli işte nişanlıma diyorum ki böyle böyle bir şey oluyor. Şu an böyle bir şey oluyor ve çok komik diye sesli bir şekilde güldüm. Gerçekten çok komikti. Sadece konu olarak beni rahatsız eden birkaç ufak şey olduğu için 5 yıldız vermek içimden gelmedi. Ama onun dışında çok komik bir kitap. Yani bir kitaba nasıl kahkaha atabilirsinizin örneği. Devamını da okuyacağım böyle önümüzdeki aylarda. İlk kitabı çok güzeldi. Siz tek olarak da alıp okuyabilirsiniz. Bilim kurguda önemli bir yeri olduğuna inandığım bir kitap. Kitabın kısaca konusundan bahsetmek istiyorum. Arthur Dent bir perşembe sabahı uyanıyor. Fakat o gün dünyanın son günü arkadaşlar. Ve bir anda dünya yok oluyor ve kendisinin uzaylı olduğundan hiçbir haberi olmayan arkadaşıyla beraber galakside otostop yaparken buluyorlar. Oldukça komik, oldukça etkileyici bir kitap. Kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Dili sizi çok eğlendirecektir eminim. Ve son olarak yeni tanıştığım bir yazar olan Megan McDonald'dan Judy Moody serisinin 1. ve 4. kitabı. Birazcık hoşuma gidecek şekilde sıraladım. Belirli bir sırayla okunmasına gerek yok zaten. Yine İngilizce bir seri arkadaşlar. Judy Moody serisine bayıldım. Judy Moody karakterimiz çok tatlı bir kız çocuğu ve bu kız çocuğunun çeşitli maceralarını okuyoruz. İşte her bölümde başına farklı şeyler geliyor. Bu birinci kitabı. Birinci kitabı tanışma kitabı. Daha çok karakteri tanıyoruz bu kitapta. Diğer kitaplarında daha çok belirli büyük bir olay oluyor ve o olayın üstünden ilerliyoruz. İlk kitabına 4 yıldız, ikinci kitabına da 4,5 yıldız verdim. Ben de serinin diğer kitapları da var. Önümüzdeki aylarda da diğer kitaplarını okuyacağım. Yine İngilizce roman okumak istiyorsanız bu seriyi de öneriyorum. Bu serinin dili zaten hatta diğer gösterdiklerimden çok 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 daha kolay. Zaten çocuk kitapları olduğu için çok daha basit dilleri var. O yüzden Judy Moody serisini de öneriyorum. Ben çok severek okudum. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok fazla kitap okudum bu 2 ayda. Çok memnunum okuduğum kitaplardan. Çünkü bazen video çekerken çok düşük not verdiğim kitaplar olduğunda moralim bozuluyor. Çok iyi kitaplar okumadığımı düşündüğüm için. Fakat bu 2 ay çok keyifliydi. Çok fazla 5 yıldız verdiğim kitap oldu ve çok fazla kitap okudum. Aralık ayında da çok güzel kitaplar okumayı planlıyorum. Umarım öyle olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.